Evet arkadaşlar, merhabalar. Derya ile kanalımıza hoş geldiniz. Bugün zehirli jelibonu bulamama oyunu oynayacağız. Bakalım kim zehirli jelibonu yiyip ölecek? Ne dersin Derya?
Bilmiyorum.
Peki. Oyunumuzun kuralı şöyle. Ben arkamı döneceğim. Derya zehirli jelibonu belirleyecek kendince.
Zaten arkadaşlar başka bir yerden izlemiştir.
Hmm, tamam. Ondan sonra da Derya dönecek. Ben belirleyeceğim zehirli jelibonu. Sonra bu onu bulmaya çalışacağız.
Hadi kapat.
Evet, ilk bulan ölecek.
<laughs>
Evet. Tamam mı? Evet Derya'cığım, arkanı dön. Hemen bakma lütfen. İşte şu benim zehirli jelibonum. Evet. Haydi başlayalım.
Anne.
Sen başla hadi. Güvenli. Ben dondurma yiyeceğim arkadaşlar. Şu dondurmayı yiyorum. Derya.
Güvenle.
Oh. Güvenli.
Güvenle.
Sabahtan beri jelibon yiyoruz. Midemiz jelibon dolu. Güvenli.
Güvenle. Hmm.
Güvenli.
Güvenle.
Çok az kaldı. Yine güvenli.
<laughs> Güvenle.
Üç tane kaldı arkadaşlar.
Hmm.
Bu üç taneden iki tanesi zehirli. Acaba ben hangisini seçtim?
<laughs>
Hadi seç birisini. İster onu seç, ister onu seç, ister onu seç. Sence hangisi güvenli? Güvensiz. Evet, Derya zehirlendi arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Ben bunu seçmiştim.
Hoşça kalın.